Kendisinin bu projede harcandığına dair olan yorumları beğenmişti. Hadisenin oyunculuğuna dair olan yorumları beğenmişti. Bir sürü sinema televizyon mezunu sunucu varken neden sen orada da sunuculuk yaptın? Soruyorlar Mert Vidinli için söyleyecek sözün yok mu diye. O kadar çok anlatacak hikayem var ki onunla klavyemi kirletemem. Evliliğin bitmesinin ardından bir yıl sonra Neşe Karaböcek'in kız kardeşi Gülden Karaböcek bu sefer Atilla Bey ile evleniyor ve kadının düşmanıdır. Kadınlar arasında hep bir kıskançlık olur. Erkekler birbirleriyle daha kolay arkadaş olurken kadınlarda öyle değildir olay şeklinde onların yorumlarını hep görmüştüm. Herkese merhabalar. Herkes İyi Olsun'un yirmi birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden yirmi üç Nisan Çarşamba, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı öncelikle kutlamak istiyorum. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklara armağan ettiği bu değerli günü kutlarken maalesef ki hepimiz kötü haberlerle gündemde onları takip edip konuşmak durumunda kalıyoruz. Saat on iki kırk dokuzda merkez üssü Marmara Denizi Silivri açıklarında altı nokta iki şiddetinde hissedilen bir deprem meydana geldi. Ben zaten yirmi üç Kasım iki bin yirmi iki depreminde de Düzce'de de olduğunda o depremi de çok feci şekilde hissetmiştim. altı Şubat depremlerinde aylarca o psikolojiden hiçbirimiz çıkamamıştık. Tam bir şeyler yeni yeni düzeliyormuş gibi oluyor. Evet, her şeyin farkındayız. Deprem hayatımızın zaten gerçekliği derken bugün saat on iki kırk dokuzda altı nokta iki büyüklüğünde bir deprem meydana geliyor ve çevre illerden de hissediliyor. Biz deprem esnasında kardeşimleydik. İkimiz kahvaltıdan yeni çıkarken bir şeyler sallanıyor gibi oluyor ama diyorum ya, zaten o psikolojide olduğumuz için bana zaman zaman hep oluyor evdeyken bu. Sallanıyormuş gibi oluyor. Sonra bakıyorum yok ya diyorum, deprem olmamıştır. Uygulamalara giriyorum, bakıyorum. Uygulamaların ne kadar önemli olduğunu arkadaşlar bir kez daha sosyal medyadan görmüş bulunduk ki deprem olmadan saniyeler öncesinde uygulamalar zaten insanlara ulaşmış durumdaydı. Çok şükür ki can kaybı yaşanmazken yüz elli bir kişi panikle kendini evden dışarı atmış durumda. Yetkililer artçı sarsıntıların devam edebileceğini belirtiyor. Şu anda birçok takipçimle konuştuğuma göre, az önce bir takipçimle konuştum Silivri'den. Kendileri şu anda halen daha dışarıdaymış. Hava çok soğuk, havalar bozuyor. Bir yandan hayatımızın gerçekliği evet bu bu ama bilmiyorum yani hepimiz için zor günler. Farklı açıklamalar yapıyor uzmanlar da. Hangilerine inanıp güveneceğimiz konusunda herkesin bir fikri var. Bu konuda da ne konuşacağımı net bir şekilde ifade edemiyorum. Ama şunu söylemek istiyorum ki olur da bir gün Allah korusun bir şey olursa burada hep güzel güzel hatırlarsınız umarım. Niye böyle dedim? Bilmiyorum, o gerçeklik çok böyle bırakmadığı için hayatımızı, onu da söylemek istedim. Neyse, Allah korusun, dillendirmeyelim. Burayla ilgili şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ee, bir şeyler olduğunca, gündem değişince buralara çok, e, vakit ayıramıyorum. İnsanların yorumları o şekilde oluyor. Gündemi tut, değiştirme şeklinde ama burası benim için o kadar değerli ve önemli ki var olmak istediğim bir yer. Benim fikirlerimi insanlara açıkça açabildiğim, ekran karşısına geçip akıcı akıcı konuşmaya çalıştım. Az önce diksiyon dersinden çıktım bu arada. Haftada iki gün diksiyon dersleri almaya başladım. Hem gelen eleştirilerden dolayı hem de artık daha güzel, daha akıcı konuşmak için.
O yüzden burası benim için çok önemli olduğu için hem normal akışta devam edip hayatımıza hem de gündemi de tutarak yolumuza devam etmek istiyorum. Hemen en bomba haberlerle programı açmak istiyorum. Hadise ve Seda Bakan'ın başrollerinde yer aldığı Esas Olan dizisi I M D B listesinde bir nokta altı puan alarak en düşük puan alan yapım oldu ve dizinin bu haberlerin ardından ikinci sezonunun iptal edileceği iddia edildi. Hemen ardından Hadise ve Seda Bakan'ın arasının bozulduğu iddiaları gündeme geldi. Seda Bakan, Hadise'nin kardeşi Derya Açıkgöz'ü sosyal medya hesabından takipten çıkardı. Ardından da Hadise'yle olan fotoğrafları profilinden kaldırdı. Zaten zaman zaman Seda Bakan insanlara ve magazine güzel demeçler veriyordu. Kendisinin bu projede harcandığına dair olan yorumları beğenmişti. Hadise'nin oyunculuğuna dair olan yorumları beğenmişti. Sonrasında da seri beğenirken elim çarpmıştır şeklinde bir açıklama yapınca da biz de aynen kanka kimseninki değmiyor bir tek senin değiyor şeklinde yorumlarda bulunmuştuk. Yani hep o zaman da demiştim, ünlüler bir şeyleri yaptığı zaman arkasında maalesef ki durmuyor. E, yapıp yapıp aa arkadaşlar biz konuşulmak için bunları yapıyoruz, biz planlı bunları yapıyoruz, danışıklı dövüş, P R bizim her şeyimiz, rating olmadan yaşayamayız demiyor da siz insanların arasını bozmaya çalışıyorsunuz. Magazin kötü şeklinde olduğu için ben o zaman da çok gülmüştüm. Derya Açıkgöz zaten aralarının bozulduğu iddialarını doğrular niteliğinde bir paylaşım yapmış. Ben Hadise'nin bu magazine verdiği kadın hakları, kadın dayanışması imajının altında hep hayatına giren yakın kadın arkadaşlarıyla arasının bozulmasının ardından içten içe farklı şeyler uyguladığını düşünüyorum artık. Melike Şahin'le de böyle iddialar gündeme geldiğinde hemen açıklamalar yapmıştı ama bize geçmedi. O Ses Türkiye'nin yılbaşı gecesinde Aslıhan Güner'e olan bakışları aynı şekilde kıskançlık iddialarını gündeme getirdi. Yakın dostu Ebru Gündeş'le olan iddialar zaten uzun zamandır magazinde en çok konuşulan konular arasındaydı. Hep böyle kendi aynı kulvardaki, aynı sektördeki insanlarla aralarının bozulduğunu görüyoruz. Sonrasında da çıkıp kadın hakları üzerinden, kadın dayanışması üzerinden konuşunca bana hiçbir zaman geçmiyordu. Sanatını ve sahnesini, şovunu her zaman beğenip takdir etmeme rağmen. Hadise'nin magazini ve kulisleri de çok sevdiğini düşünmeye başladım artık. Çünkü sürekli bir şeyleri yaparken aslında onları çok yapmak istemiyormuş gibi konuşuyor ama e, kendi yapıyor bunları. Mesela Sinan Akçıl'la olan bir anısını başka bir şekilde başka biri anlatsaydı yerden yere vururdu insanlar ama orada geçmiş gitmiş bir ilişkin üzerinden konuşunca, hani Sinan Akçıl konuştu olmadı da Sinan Akçıl zaten <laughs> bence çok cringe bir adam. Ama Hadise bunları yaptı, bunları oldu. Aa, Hadise yapabilir oluyor insanların nazarında, nezdinde. O yüzden hep böyle bir açıklama yaptığında, bir şeyler yaptığında reytingini çok sevdiği için, konuşulmak için, gündeme gelmek için, P R için bunları yaptığını düşünüyorum. Sahne şovlarında da bu geçerli. Narin olayında da mesela baltayı taşa vurması insanların uzun zaman onu konuşmasına neden olmuştu. Reklamın iyisi kötüsü olmaz mantığında artık ünlülerimiz linçten beslendiği için bunları kovalamasının çok doğal olduğunu düşünüyorum. yüzde yüz de Hadise kötü bir insan demiyoruz asla. Öyle bir amacımız yok. Bazı magazin programları o kadar kafayı takmış durumda ki ben o kafada değilim. Yani şarkılarını dinlerim.
İzlerim de, beğenip takip de ederim ama bunlarla gündeme geldiğinde hep kendisini eleştireceğim bir isim olacak. Ki Seda Bakan'la da öyle mesela. Seda Bakan ilk bu yorum beğendi haberleri gündeme gelince elimdeydi seri like'larken onlara denk gelmişim şeklinde açıklama yapmıştı. Hani insanların arasını siz bozmayın, bu açıklamalar bize zarar veriyor diyor ünlüler ama bakıyoruz aradan ne hikmetse birkaç ay geçtikten sonra birbirlerini sosyal medyalarından silip çıkartıyorlar. Bu da dizinin ikinci sezonunun olmayacağına zaten dair bir işaret bence. Neden araları bozukken bir araya gelsinler ki bir daha? O yüzden ben bu hadisenin, bu yakın arkadaşlarıyla arasının bozulma durumunun son olacağını düşünmüyorum. Kendisini de bu konuda maalesef ki samimi bulmuyorum. Ama dediğim gibi güzel bir isim. Mutlu olsun. Şimdi gündemde bir ismimiz var ve bunun hakkında en başta konuşması gereken insanlardan biri olduğumu düşünüyorum. Bu isim kim? Mert Vidinli. Mert Vidinli kim diye sorarsanız İstanbul'da doğmuş, Ankara'da büyüyen, turizm alanında eğitim gören, eğlence ve etkinlik sektöründe her yerden çıkan influencerların Ayşe Barım'ı diyebiliriz kendisine. Neden diyebiliriz? Çünkü alakalı alakasız her yerden, her organizasyondan Mert Vidinli çıkıyor ve kendine ait bir topluluk yaratmış durumda. O topluluğun içine onunla arası iyi olmayan dışarıdan kimse giremiyor. Dışarıdan gözlemlediğimiz kadarıyla. Aslında bunları konuşurken insanları suçlayıcı değil de, hedef alır değil de net verilerle konuşmak istiyorum ama net veriler de böyle olduğu için de hani kendi fikrimmiş gibi oluyor. Aslında bunu herkes biliyor. O yüzden diyorum, mesela size hemen örnek vermem gerekirse Kral Kaybederse dizisine bir gece düzenlenmişti. O geceye en başta katılması gereken kişiler bence dizi hesaplarını yöneten, dizilerle ilgili içerik üreticileriydi. Ama o geceyi Mert Vidinli organize etti ve en yakın olduğu, aralarının en iyi olduğu influencerları o geceye sokmuştu ve ben çok şaşırmıştım. Yapım şirketleri bu kadar yeni başlayan bir dizilerine izleyici çekmeyi hedeflerken Mert Vidinli'nin yeni başlayan bir Türk dizisini onunla arasının iyi olduğu, gece sonunda Netflix'ten çıkmayacak, ay Türk dizisi mi izleyen kaldı iki bin yirmi beşte diyecek influencerlarla donatması beni çok düşündürmüştü ve güldürmüştü şahsen. Bu sadece bir örnek bu arada. Buna dair bir sürü etkinlik, davet, organizasyon, kendisinin senelerdir sektörde arasının kiminle iyi yakın olup olmadığına dair daha çok konuşulması gereken bir şey var. Son dönemde neden gündeme geldi diye konuşursak, boykot olaylarıyla gündeme gelen Express Lab'dan bir paylaşım yapıyor kendisi. Yaptığı paylaşımda hem giydiği kıyafet hem onun kendi yaşam tarzı oranın yöneticilerinin siyasi görüşleriyle hiçbir zaman uymuyor. Her ne kadar insanlar biz bir taraf olmuyoruz dese de açık açık zaten bence herkes bir taraftır. Burada kimseye eleştirdiğim bir konu yok diyelim. Ama onun üzerine bir açıklama yapıyor Mert Bey ve açıklamasında diyor ki Emre Kocadağ ve Nikol Başoğlu benim yirmi yıllık arkadaşlarım. Ankara'dan geldiğim günden bugüne en zor anlarımda yanımda oldular. Ailecek görüştüğüm, sevdiğim ve saydığım bir ailedir. Paylaşımım hiçbir şekilde politik bir duruş göstermemektedir. Burada hemen araya girmek istiyorum. Böyle bir zamanlamadayken bu politik duruş göstermemektedir açıklaması kimseye bence geçmedi.
üç yüz tane French Rice şubesi olan yüzlerce insana emek veren bir yapıdır. Çalışan, emek veren insanların yanındayım. Sen ben ayrımına ilk günden beri karşıyım. Sevgiyle birlikten yanayım demiş ve o kişileri etiketlemiş. Aslında açıklamaya baktığında ne güzel birleştirici bir tutum sergiliyor. Ama senin senelerdir zaten sektörde sen ben ayrımı yaptığın çok belli değil mi? Mesela burada da kendi içinde çelişmiyor musun? Sana göre gücü ve parası olan herkes makam ve mevki olarak bir yerlerde üst konumda olunca senin için dünyanın en iyi insanı konumuna gelmedi mi? Biz bunları senelerce görüp konuşmadık mı? Hiçbir etkileşimi olmayan insanları sırf gücü ve makamı yükseklerde diye en özel davetlere, en iyi yerlere sokmadın mı? Altın Kelebek gecesinde dünyada bir sürü sinema televizyon mezunu sunucu varken neden sen orada da sunuculuk yaptın? Hep bunlar zaten insanların sorguladığı şeylerdi ki bu olayla bir fitil ateşlenmiş oldu. Kendisi hakkında İzzet Çapa bir açıklama yapmış. Onu da size okumak istiyorum. Soruyorlar Mert Vidinli için söyleyecek sözün yok mu diye. O kadar çok anlatacak hikayem var ki onunla klavyemi kirletemem. Sadece vefasız, kötü kalpli, çıkarcı demekle yetinebilirim. Gördüğünüzde Çapa markadan neden kovuldun diye sorun, size anlatsın. Tabi maçası yeterse. Ha bir de konuşulanlar doğru. Konuşulanlar olaylarını da size burada en iyi şekilde aktarmam gerekirse Mert Bey'in makam ve mevki olarak e, yüksek konumda bulunan insanlarla bazı insanları tanıştırdığı konuşuluyor. Böyle konuşabilirim şu an. Bunda Deniz Akkaya da açıklama yapmış zaten. Şu da beni çok güldürdü. Sevda Türküsev gibi muhafazakar yaşamı savunan, konuştuğu içeriklerinde hep bir kesimi hedef gösteren hanımefendi Mert Vidinli'yi savunmuş. Mert Vidinli'nin dün akşam saatlerinde Etiler'deki Cozy adlı mekandan dışarı atıldığı iddia edilmişti ki o kendisi zamanında en iyi mekanlar listesinde o mekanı üst sıralara koyduğu bir videosu gündemdeydi. Sevda Hanım demiş ki nasıl faşist bir yaklaşım ve ötekileştirme. O kadar güldüm ki Sevda Hanım şimdi burada ötekileştirme diyorsunuz ya, e, Mert Bey'i de düşündüğümüzde siz neler yaptınız? Mesela sizin içeriklerinizle o zaman siz kendi fikirlerinizle hiç çelişmiyor musunuz bu açıklamayı yazarken? Beni çok güldürdü bu açıklama. Şubat ayındaki bir videomda burada demiştim ki izleyenler bilir. Bir yerlerde haksızlık ve hukuksuzluk yapıyorsunuz. Allah elbet onları er ya da geç sizin ayağınıza dolaştırır şeklinde bir açıklama yapmıştım. O yüzden bazı insanların yediği nanelerin gündeme gelip insanlar tarafından fark edilmesi beni çok sevindirdi. Bazı insanların bu olaylarda gereken tepkiyi sonuna kadar hak ettiğini düşünüyorum ki ben zaten bunları konuştum. Zaten o öyle biriydi. O fikirdeydi, o yapıdaydı. Sadece zamanlama olarak sen böyle şeyler yapıp sonrasında da arkadaşlar bu politik bir duruş değil dersen iki bin yirmi beş senesinde sana kimse inanmaz. Çünkü senin belli bir yaşam biçimin var. Senin nerede oturduğun, ne giydiğin, neyi konuştuğun, kiminle yan yana geldiğin bile hep konuşulurken, çünkü sen bir kişisin. Maalesef ki zaten sorun ortada. Neden bir kişi var? Neden her yerden Mert Vidinli çıkıyor oluyor ya? O yüzden sonrasında bu bir politik duruş değil, arkadaş ortamıydı şeklinde açıklama yaparsam kimse yemez ve linç kültüründe de genelde insanlara karşı desteklemem ama sonuna kadar da hak ettiğini düşünüyorum. Kimse de kusura bakmasın.
Son
Karaböcek kardeşler arasında yılların sessizliği bozulmuş arkadaşlar.
Efendim?
Affettiniz mi diyorum son
Neşe Karaböcek ve Gülden Karaböcek arasında bir eniştecilik krizi var uzun yıllardır devam eden.
Yok.
bin dokuz yüz altmış dört yılında Neşe Karaböcek Atilla Alp Sakarya ile bir evlilik yapıyor ve bu evlilikten bir oğulları oluyor. İkilinin evliliği on yıl sürüyor ve evliliğin bitmesinin ardından bir yıl sonra Neşe Karaböcek'in kız kardeşi Gülden Karaböcek bu sefer Atilla Bey ile evleniyor ve sonrasında da ikili arasında uzun yıllar süren bir küslük meydana geliyor. Neşe Karaböcek yıllar sonra İşte Benim Masalım isimli bir kitap yazıyor ve bu kitabın basın gösteriminde bu küslüğe dair bir açıklamalarda bulunuyor. Hemen size onu izletmek istiyorum. Neşe Hanım affetmedim şeklinde bir açıklamada bulunmuş. Bazı hatalar vardır ki zamana bırak deseler de insanlar seneler geçse de asla unutulmaz ve kabuk bağlar. Neşe Hanım'ınki de burada öyle bir durum. Çünkü buradaki mevzu sadece zaman değil, seni sen yapan köklerinden birinin sana ihaneti. Belki de bu affetmemesi kendi içindeki savunma mekanizması. Ben olsam ben de asla affetmezdim. Düşünsenize, kız kardeşiniz kocanızla birlikte oluyor, evleniyorlar falan. Sonrasında da bir açıklama yapıyor. Ablam beni hep aileme karşı yalnızlaştırdı, fettan bir kadın olarak gösterdiği için böyle yaptı şeklinde açıklamalar yapıyor. Yine Neşe Hanım çok güzel konuşmuş, güzel şeklinde kırmadan ifade etmiş kendisini ama dediğim gibi bazı suçlar küçük hesaplarla, özür dilerimlerle hiçbir zaman geçiştirilmeyecek kadar karşı tarafı yıkabilir, kırabilir. Burada ben Neşe Hanım'ın e, vicdanen ve samimice bir açıklama yaptığını görüyorum ve bu olayın da hiçbir zaman ikilinin arasında kapanmayacağını düşünüyorum. Siz olsaydınız siz bu konuda ne düşünüyordunuz onu da merak ediyorum. Yorumlarda buluşalım. Gündeme gelen bir olay var. Bu olay hakkında önce derin bir araştırma yapmak istedim bu videoya eklemek için. Normalde geçen videoda konuşacaktım ama sürekli bir haberler gündeme geleceğini düşündüğüm için tek bir yorumla kısıtlamak istemedim. Oyuncu Sevil Akdağ, otuz iki yaşında kendisi. Oyuncu diyoruz ama benim tanıdığım bir isim değil. Çeşitli dizilerde bölüm oyunculuğu yapmış. İşte Yasak Elma, Benim Tatlı Yalanım, Tutunamayanlar, Kardeşlerim gibi dizilerde bölüm oyunculuğu yapmış. yirmi dokuz yaşındaki arkadaşı Elif Kırav'ı aralarında çıkan tartışma sonrasında otuz iki yerinden bıçaklayarak, kaşına kadar bıçaklayarak katlediyor. Ardından gelen haberlere göre otuz iki yerinden değil elli üç yerinden bıçak darbesi vurarak katlediyor. Hemen yakalanmasının ardından açıklama yapıyor. Alkollüydüm, hatırlamıyorum şeklinde ama asla ben bunun bir e, hatırlamama olayı olduğunu, tek anlık bir olay olduğunu düşünmüyorum. Ailesi de açıklama yapmış Elif Hanım'ın, size onları da göstereceğim. Hatta kendisi sosyal medyada öldürdüm kurtuldum şeklinde bir story paylaşmış. Ardından da hemen geri silmiş. Gördüğüm kadarıyla Elif'in yaşam tarzından dolayı, işte eğlence mekanlarına gidip kendi yaşam biçiminden dolayı zaten bir insan neden böyle bu insanlarla gezer, bu şekilde bunları yapar şeklinde yorumlar okudum ama bunlara da katılmak istemiyorum. Çünkü sonuç olarak ortada giden bir can var. Burada eleştireceğimiz birinin arkasından da konuşamıyorum, ölen kişinin arkasından da.
Hiç böyle birinin katil olmasını bekler misiniz şeklinde de yorumlar okudum. Diyemem ki bu insan yüzde yüz katil olmaya potansiyeli var ama sosyal medya hesabını incelediğim kadarıyla o enerji şahsen artık bana geçiyor. İnsan sarrafı mı olduk yoksa farklı mı düşünüyoruz bilmiyorum ama baktığınız zaman sosyal medya paylaşımlarına direkt o kişinin içinde potansiyel güçlerin olduğunu fark ediyorsunuz. İlla katil olmasa da hayatına giren herhangi bir arkadaşını kıskançlık derecesinde bunaltacak konumda narsist biri olduğu çok belli oluyor. Kendisi zaten bir story paylaşım yapmış. iki bin on sekizden öne çıkanlarında bir paylaşım var ve paylaşımında diyor ki kendine bunu yapan size ne yapmaz. Zaten çok belli. Korku filmlerinde oynaması, işte arka sokaklarda Narin'e özel bölümde rol almış ve işte güzel yavrum Narin'im sana nasıl kıydılar şeklinde bir açıklama yapmış ama kendisi aylar sonra en yakın arkadaşını elli üç yerinden bence planlı bir şekilde bıçaklayarak hayatına son bulmasına neden oluyor.
Ee, o cani benim arkadaşımın ne yazık ki çocukluk arkadaşı ama ben kendisini sadece iki kere falan gördüm. O da Elif'in doğum günlerinde. Onun dışında yani Elif'in onunla herhangi bir arkadaşlığı yoktu. Ama içten içe Elif'e takıktı anlamadığımız bir şekilde. Yani ne zaman e, alkol ya da başka bir madde alsa Elif'i arıyordu.
Burada kişisel kanaatim şu şekilde: kadın arkadaşlarımla hep konuştuğumda kadın kadının düşmanıdır.
Elif'e ağlıyordu işte beni çevremden kimse sevmiyor, sen de sevmiyorsun, yalnız kaldım, beni yalnız bırakamazsın, ben senin arkadaşınım.
Kadınlar arasında hep bir kıskançlık olur. Erkekler birbirleriyle daha kolay arkadaş olurken kadınlarda öyle değildir olay şeklinde onların yorumlarını görmüştüm.
İstemiyorduk onu arkadaş çevremizde. Şu an o kadar zor geliyor ki bana bunu anlatmak. Beraber dışarı çıkıyorlar. Eğlence mekanına gidiyorlar, yiyorlar, içiyorlar.
Asla genelleme yapmıyoruz.
Sonra bu malum şahıs e, tuvalete gidip geldikten sonra hal hareketleri değişiyor.
Sözümüz meclisten dışarı, her kadın böyledir demiyoruz. Buradaki mevzu bence herhangi bir duygunun olmasından ziyade takıntı yapıp kıskançlık krizi ki Elif Hanım'ın yakın arkadaşı Bade Hanım da bir açıklama yapmış.
Elif de diyor ki ben gece seninle devam etmek istemiyorum ve bunu gönderiyor. Başka bir kız arkadaşıyla gidiyor farklı bir mekana. O sırada bu cani arka arkaya arıyor Elif'i. Ben de geleceğim aç, ben de geleceğim aç. Elif cevap vermeyince yanındaki kızı arıyor. Ben de geleceğim. Elif diyor ki istemiyorum. Kafası çok güzel gelmesin. Yani keşke oradan çıkıp benim yanıma gelseydi diyorum o gün yaşandığından beri. Oradan çıkıyor ve Elif kendi evine gidiyor. Ee, sonradan görüştüğü kız arkadaşı kendi evine gidiyor. Sabaha karşı cebinde kesici aletle Elif'in kapısına gidiyor. İçeride ne yaşandı bilmiyorum. Sadece telefona ulaşamasın diye telefonu kapının önüne koymuş. Her
Bade Hanım'ın açıklamalarından sonra Murat Avcı isimli bir yayıncıya denk geldim. Bunların hepsi bu arada TikTok yayıncısı ve TikTok fenomenleri. Kendilerinin az buçuk kendilerine göre bir kitleleri var ama benim hayatımda hiç görmediğim isimler. Ve izlerken dedim ki arkadaşlar ne yapıyorsunuz ya, ne oluyor yani? Benim için TikTok eğlenip oraya işte dizi paylaşımları yaptığım, kimilerinin yemek tarifleri paylaştığı, kimi sporcuların sporculara özel içerikler paylaştığı bir platformken bunlara göre sürekli kaos ve kavga ortamı, bir süre sonra bu psikolojilerin ve bu kafaların hiç normal olmadığını düşünüyorum. O yüzden zaten mesela Elif Hanım'ı evet belki eleştirenler vardır diyorum ben, ölen birinin arkasından konuşamam diye. Yani cahillik, eğitimsizlik, kültür farkları, Kişilik bozuklukları ve bunun sonucunda gelen olaylar silsilesi gibi bir durum var burada. Eda Ece ile Yasak Elma'da konuk olduğu bölümden bir paylaşım yapmış ve kendisi oradaki açıklaması bile beni çok düşündürdü bakarken. Aslında şunu diyorum, her insan elbet sosyal medyada yüzde yüz kendi kişiliğini yansıtmayabilir ama bu olayda gördüğümüz Sevil Akdağ bariz bir potansiyeli de olabilirmiş gibi de geliyor paylaşımlarına baktığımızda. İfadesinde demiş ki o gün maktulü aradım, evine çağırdı, gitmek istemedim. Sarhoşken kendinden geçip saldırganlaşıyordu. Zaman zaman küsüp barıştık. Burada mutlaka planlı şeyler var. E, ikilinin arasında herhangi bir duygusal ilişkinin olup olmayacağı iddiaları da gündeme gelip konuşulurken kimi yayıncılar TikTok'larda açtıkları canlı yayınlarda sanırım etkileşim almak için böyle bir şeyin olduğunu iddia etmiş ama Elif Hanım'ın ailesi kesinlikle böyle şeylerin olmadığını söylemiş. Dediğim gibi bilmiyorum, siz bu olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazarsınız, hepsini ben de okurum. Ama gerçekten hiç sağlıklı kafalar gelmiyor. Ortadan bir can gidiyor. Ee, içeri giriyor. İçeri girenin de kızı var mesela. İçeri giren kişi senelerce e, rol aldığı dizilerde korku filmlerinde daha çok rol almış. E, işte toplumsal duyarlılık gerektiren işlerde rol almış. E, böyle biri oluyor ama sonrasında. Alkol olayına kesinlikle katılmıyorum. elli üçte seni durduran ne oldu? elli beş altmış niye olmadı? Mesela kaşına kadar değil mi? Düşünsene. Bu ne demek yahu? Burada mutlaka planlı bir şey var. O yüzden bana asla geçmedi. Bunların TikTok çevresinde Sıla Gündoğdu, Elif Krav öldürülen kişi, Sevil Akdağ, işte Bade Taş, bunların bir arkadaş ortamı varmış sanırım. İşte Sıla ve Elif Sevil'i kıskandırmış, onlara nispet yapmış. Sevil de Elif'e takıntılı olduğu için, ona bir his beslediği için içinden bunu kendine yediremeyip Elif'i öldürdüğü iddia edilmiş. Bunlara da açıklama yaptı zaten ailesi dediğim gibi. Sıla da açıklama yapmış. Ben zaten olay günü İzmir'deydim diye. Gerçekten bu isimleri hiç tanımıyorum ama kendilerine ait farklı farklı dünyaları var insanların. Artık nereye gidiyoruz iki bin yirmi beş senesinde bilmiyorum. Benim için hiçbir zaman kabul görmeyecek bu isimler, bu hayatlar. İstedikleri kadar kendilerine göre doğruları olabilir ama ortada bir cinayet varsa ve o cinayet vahşice işlenmişse ben burada aa şöyleymiş de kızın yaşam tarzı buymuş da aman efendim böyle olmuş da hak etmiş asla diyemem bir insan olarak. Çünkü benim vicdanım ve merhametim olmalı. Sosyal medyadaki o yorumları hayretle okuyorum. Acılı bir anne var, acılı bir kardeş var. Karşı tarafta nasıl yapıyorlar bu insanlar bu yorumları hiç bilmiyorum. Ki hiçbir cinayetin zaten arkadaşlar hak edilmiş bir tarafı da olamaz. Kadın cinayeti bu. Bir kadının kadına yaptığı bir cinayet.
O yüzden dediğim gibi taşlar yerinde olunca bir şeylere şaşırmıyorum. Hep çevremde derim. Kendi yaşam çevremizde, kendi arkadaş gruplarımızda bazı insanlar varsa enerjisini beğenmediğimiz o insanlar maalesef ki yalnız kalmaya mecburdur. Çünkü durup dururken kimse kimseye takıntı haline getiremez. Kimse kimseye görüşmek mi istemiyor seninle? Görüşmeyeceksin. Bitti. Onun enerjisine güvenmiyor musun? Yapmayacaksın. Uzak duracaksın. Ben kendimi bildikten sonra kimse bana zarar veremez. Ben bu kafadayım. Hep bazı ailelerin bir şeylerini okuyorum işte. Aa, arkadaş ortamından benim oğlum, benim kızım şöyle oldu. Asla katılmıyorum. Siz o çocuğunuzu yetiştirirken güçlü bir karakter olmaya, neyin iyi neyin doğru olduğunu ayırt edebilmeyi özellikle öğreteceksiniz ki o etik değerlerinizi. O kişiler de böyle kişilere uymayacak, böyle kişilerle arkadaşlık etmeyecek, bunları dışlayacak ve yalnız bırakacak. Bu bence mevzu. Geçen gün size bir anımı anlatmak <laughs> istiyorum. Böyle de kişiselleştireyim. Siz ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. Arabanın tamiri için ben biriyle görüşmek durumunda kaldım. Bir elektrikçi olan biriyle. Bu elektrikçi olan kişi de benim yakın çevreden tanıdığım biri ama hiçbir tanışıklığımın olmadığı biri. Gayet evli barklı, benden yaşça büyük birisi. Ben arabamı yaptırdım, ücretini ödedim ve konu kapandı. Ee, çok yakın çevrede oturuyor kendisi ve kendisi işte sürekli cezaevlerine giren, alkol alınca alkol aldım diye daha da adam olduğunu düşünen falan birisi. Üç de çocuk babası aynı zamanda. Her gece arkadaşlar gece kulüplerine gidiyor. Burada asla amacım gece kulübüne giden insanları yargılamak değil. Gece kulübüne gidersin, eğlenirsin, kimseye taşkınlık yapmadan çıkarsın. Mevzu burada ne biliyor musunuz? Gece kulübüne gelip gidiyor, gelip gidiyor. Orada genç kızları kendisine sevgili olarak ayarlıyor. Onlarla bir şeyler yaşıyor ve bunun bir eşi var ve eşinin de beş aylık bir çocuğu var mesela. Eşi de bu durumlara zaman zaman maruz kalıp bunları öğrenince, aa benim kocamı onlar ayarttı kafasında bir kadın olduğu için şimdi ben ona da üzülemiyorum maalesef ki. Bu abi işte biz bu sohbet esnasında araba yaptırılırken işte bana diyor ki senin diyor çevrende diyor çok kız arkadaşın vardır diyor. Bir gece diyor senle de gidelim diyor. Sen diyor ayarlarsın bana birilerini falan diyor. Dedim ki abicim dedim e, sen evlisin ya dedim, hani neden dedim evliyken bana bu cümleleri kuruyorsun? Evli olmam canımın birilerini çekemeyeceği anlamına gelmez mi dedi bana. Ve ben şöyle oldum. Herkesin dedim etik ve ahlaki değeri farklıdır. Sonrasında işimi bitirir bitirmez ben o kişiyi telefonumdan engelledim. Bir daha onun dükkanın önünden bile geçmiyorum mesela. Çünkü sıkıntılı bir tip. E, tedavisi de yok bu insanların. Bu insanların aileleri de yaptığı suçları kabullenmiyor hiçbir zaman. Onlara göre hep birileri birilerini etkilediği için kendi çocukları kötü olmuyor da hep başka birileri onları etkiledi oluyor. O yüzden hayatta her zaman dik durup, güçlü durup, neyin iyi neyin kötü olduğunu ayırt edip ona göre bir çevre yaratman gerekiyor. Herkese de herkesin muhatap olmaması gerekiyor bazı durumlarda diye düşünüyorum. Burada da maalesef ki Elif Hanım'ın olayında da öyle bir şey. Mekanı cennet olsun. Allah ailesine sabırlar versin. Karşı tarafta umarım en ağır cezaları alır.
Bu konuda yorumlarım bu şekilde. Bu şekildeydi arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarınızla yanımda olmayı ve beni sosyal medya hesaplarımdan takip edip destek olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde cumartesi akşamı görüşmek üzere. Burası dediğim gibi benim için gerçekten çok önemli. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.